Arkadaşlar şimdi size bir sahne izleteceğim.
10 saniye, 40 saniye, 1 dakika, 10 saniye yükleniyor.
Geri aldım.
Sponsorluk,
Bir dakika arkadaşlar, ben bir reklamı hemen sileyim.
Video ilerleme çubuğu, entering, diyalog, alakasız, menü, geri bildirim.
Şimdi arkadaşlar şöyle.
Ortalık ayağa kalkmış. Rıza Baba gidip dinlenecek öyle mi?
Arka sokaklarda Engin Müdür Mesut Güner'i ve Selin Güner'e bildiğiniz gibi bir zamanlar çocukları oldu. Sonra çocukları öldü. Şimdi bu bölümler eski bölümler ama 692'de çocukları doğduğu gibi geri ölüyor. Ama yoğun bakımda ve normal bir hastane değil, en kötü hastanede.
Ne yapıyor bu adam ya? Yapma işte.
Her gün çocukları öldürüyorlar. Şimdi burada da bakın.
Mesut. Yani bırakmaz.
Gördüğünüz gibi göreceksiniz.
Yürü hadi yürü. Yürü, işimiz çok daha tamam ya.
Önüne bak.
Şimdi burada Zeliha Çoban yenge diyorlar ve
Bir dakika ya. Yenge. Nasılsın?
deliriyor. Ama burada böyle Tarık diye bir çocuk var.
Tarık abim çok anlattı. Hala konuşuyor musun lan sen?
Böyle Tarık çok kötü bir adam, biliyorsunuz, izleyenler bilir.
Vallahi seni çok seviyor ha.
Çok salak bir adam. Hiç kimse sevmiyor ve gerçekten de sevilmeyen biri. O Hüsnü Çoban'ın kızı Zeliha Çoban. Ama gerçek adını unuttum. Ama Hüsnü'nün gerçek adı Özgür Ozan. Çoğu kişinin gerçek adını biliyorum. Çoğunu bilmiyorum. Onların çoğunu biliyorum. Hatta şimdiki yaşlarını bile biliyorum. Çoğunun. Bakın Tarık bu işte. Bu bir salağın teki arkadaşlar. Gerçekten tam bir salak. Burada sabah saat kaç? 10. Ben bugün sinemaya gideceğim. Arkadaşlarımla dershaneye gidiyorum. Bugün sinemamız da var. Yani. Burada kötü bir kelime kullandıysam çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. İşte bu sahneler böyle. Bir de arka sokakların ikinci bölümünü vereceğim. Ama arka sokakları böyle tane tane 2 saatlik boyutunu vereceğim size ben. Bu kısa hali. Hepinize iyi tatiller arkadaşlar. 15 tatiliniz de sizin beraber 15 tatile gireceğiz. Karneleriniz inşallah eviniz çok iyi olur. Ortaokul, liseli, üniversiteli abilerime, ablalarıma söylüyorum. İnşallah karneleriniz çok güzel olur. Ben ilkokul 4'e gidiyorum.
Dördüncü sınıfı bitireceğim. 15 tatil geliyor. Bu cuma karne alacağız yani yarın. Karne alacağız. Karne aldıktan sonra da bizi geziye götürecekler. Sene sonu içinde balonumuz var, gösterimiz falan filan var. Hatta takdir bile vereceklermiş sanırım bize.
Hüma. Esma.
Öyle işte.
Gizlice çıktı Söyleyeceksin değil mi?
Bu kadar. Görüşürüz hepinize.
Ömür'ün mezar.